Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Çınar'la birlikte Minecraft yedinci bölüm oynuyoruz.
Merhabalar.
Bu arada Çınar, ben çok acıkmışım, bana yemek ver.
Evet.
Her yeri yiyebilirim şu an.
Senin sandığını bırakmıştım. Dur.
Ben yiyorum, çiğ domuz türü de var. Bu arada bitecek gibi.
Dur al al al. Üç tane kaldı.
He tamam, doydum. Maşallah.
Neyse bu sende dursun. Bu sende dursun al.
Ha evet.
Al bu sende dursun.
Bu bende ya da hani iki tane kalmıştı. Neyse arkadaşlar, ben balık tutuyorum.
Arkadaşlar ben üstüme <laughs> kapattı ya.
Ee, bu arada arkadaşlar Çınar'ın yaptığı şeyler, yani kırdığı şeyler olmuyormuş.
Ben de balık tutmaya gidiyorum artık.
Bakayım. Bende oluyor mu? Belki bu dünyada artık olmuyordur. İnşallah oluyordur bende. Yok, bende de olmuyor.
Olmuyor.
Gidelim.
Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar ben bir tane ağaç yetiştirmiştim burada.
Evet, çünkü ağaç bitmiş. Öyle. Bu arada e, kendi katını şey yapmış, camlamış.
Evet.
Bir de eksik yaptığı bir yer vardı. Hani kapının üstünde var ya, ben onu söyledim, onu da yaptı. Aa, ikisi yan yana. <gasps> Ay şeyleri canavar zannettim de bu, bu arada buradan ah gel.
Ya bana, bana gelecekti ya.
Kirpi balığı geldi. Haha.
Bana gelecekti ya. Aynı hizada mı atmıştık?
Evet, yan yanaydık, bana geldi.
Atmışız. Yani olması biraz kötü olmuş.
Ya görüyorum burada balıklar geziyor. Hiçbiri gelmiyor. Aa, bana da geliyor.
Ay yağmur yağıyor.
Ya kaçırdım. Aa, ne yapacağız? Neyse bir şey olmaz.
Yarın akşam oluyor.
Kapatayım da sesini arkadaşlar.
Öf bana geliyordu ya.
Geldi. Heh, çiğ somon balığı geldi bana da.
Ben hemen bakıyorum.
Arkadaşlar şu yağmuru bir kapatalım diyeceğim de Çınar operatör şeyini açmamış. O yüzden bu tamamen dünyaya bağlı.
Evet.
Aa geldi. Bana mı geldi sana mı?
Öf bana gelmedi ya.
Bana da gelmedi. Boşa gitti.
Boşa gitti.
İkimiz de birbirimizin hırsımızdan çekeceğiz diye balığı kaçırdık.
Evet.
Sana geldi.
Aa geldim. Aldım. Ben akşam hemen giderim.
Yo hayır. Şey, hava karardığı için böyle görünüyor da. Evet, bence de gitmeliyiz.
Öf.
Biraz. Ya of, sürekli kaçırıyorum.
Bana geliyordu sana geldi ya.
Arkadaşlar ben bu konuda ne yapacağım?
Ben ben eve gidiyorum. Başka bir şeyler yapacağım.
Mesela.
Başka bir şeyler yapacağım ya.
Ben bir tane daha balık yakalayıp gelmek istiyorum.
Ya arkadaşlar artık altın, elmas falan bir şeylere geçmemiz lazım. Demire daha geçemedik.
Sen madencilik yap o zaman.
Bir şeylere geçemedik daha.
Çektim vallahi çiğ morina. Tamam, geliyorum artık.
Üf.
Çünkü akşam oluyor gibi bir kötü bir his. Aa yok oldun. Ha tamam, geri gel.
S- sabah olunca ben maden yapmaya gideceğim biraz.
Tamam, bu arada arkadaşlar ne yapalım yani? Bu dünyada ne yapalım? Siz yorumlara yazın. Çünkü bizim kafa bu kadar.
Evet. Arkadaşlar tarla isterseniz tarlada yapalım.
Evet olabilir. Ama bu sizin isteğinize bağlı arkadaşlar.
Evet. Aa.
Çiftlik de yapabiliriz ama siz isteyerek.
Aa, sabahmış derin. Sabahmış.
Sabah.
Evet sabahmış.
Aa bu arada ben şey yapayım şunlar da. Aklıma gelmişken. Şimdi bu arada meşalem varsa bana meşale yapsana.
Evet. O bir tane altmış dört. altmış beş, ay, altmış beş tane me meşale al. Dur bir tane.
altmış beş olamaz, yalan söyleme. altmış dört oluyor maksimum.
Ya al bir tane altmış dört. Bir altmış dört.
Ha. Bu arada benim odunum da bitiyor. Sende odun var mı? Bitti.
Al, al.
Ba- bakalım başka var mıymış? Ha, sağ ol. Çok sağ ol. Hadi bir tane şey verdi, bir de altmış dörtlük ver, altmış üçlük verdi. Toplamda altmış dörtlük oldu. Neyse. Evet. Ay çok güzel oldu. Meşale. Ha meşale de vermiş.
Meşale verdim ya.
Şuraya koyak. Ondan sonra şuraya koyak. Ondan sonra şuraya koyak. Bu arada bizim tahta evimiz var ya, yanabilir belki.
Evet.
İnşallah yanmaz.
Yo yan, yanmıyor ki. Meşalelerden yanıvermiyor.
Jungkook ne alaka?
Ne?
Jungkook.
Yok.
Bilmiyor musun İdol?
Allah Allah.
Hani var ya K-pop, K-pop, K-pop.
Zaten benim meşalem var.
Neyse.
Derim, derim bence o meşaleleri ver bana, sandığa koyayım.
Ben kendi sandığıma koyarım.
E sana hala bomboş.
Hmm. Bakalım acıkmamışım. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Madene inelim. Oo dışarıda zombiler doğdu Çınar. Belli ki gece olmuş. Gel gidelim.
Evet. Gel uyuyak. Oh, eğildim yanlışlıkla.
Nasıl gece olmuş? Bana soğuk olmuş gibi.
Uyudum. Uyudum. <laughs> Ben madene gideceğim şimdi birazdan. Evet gideceğim şimdi.
Bak derin mal yazıyor.
Derin aslında.
Mal yazdım. Hii, Creeper var. Hem de evin yakın. Çınar sen onu kendine çek.
Derin fır, fırlayacağım. Allah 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 Allah.
Bir şey söyleyeyim, benim kılıcım falan yok mu? Ha burada varmış.
Var.
Bana niye vermiyorsun? Bir sürü kılıç yapmış ya kendi.
Hayır ben ölmüştüm.
Çınar şu arkadaki Creeper kendine çek. Arkada Creeper var.
Tamam.
Patlamaz. Kendine çek, uzak bir yerde patlat. Dikkat et.
Creeper nerede? Hani?
Creeper vardı orada.
Creeper yok oldu uyuduğumuz için. Yok oldu.
Yo, öyle bir şey yok ki.
Yok oldu. Yok oldu.
Yok olmuyor Çınar, yok olmuyor.
E nerede?
Yok oldu. Aa.
E yok oldu.
Çınar burayı sen mi? Çınar yok olmadı işte ya. Çınar burada sen mi yaptın burayı? Çünkü burada şunlar var çünkü şunlar.
Evet biraz toprağa ihtiyacım vardı da. Arkadaşlar kazayım, hiçbir şey yok orada. Göstereyim bir dakika.
Ben balık yiyeceğim. Aa dur dur bunlar çiğ, bunu pişireyim ben.
Kazayım arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Bakın.
İyice ben ev hanımı oldum ya.
Bakın arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok.
Benim fırınım yok mu? Ben kendi fırınımı yapayım.
Bak arkadaşlar, bakın burası bir oyuk.
Çınar görmüyorlar, uğraşma.
Üst kattan gösterebilirsin, beni görüyorsun şu anda.
Dur göstereyim.
Burada.
Evet. Evet <laughs> zıplıyorsun. Oraya öyle kazmış aynen. Hadi bize gösteriler yap burada. Zıpla mıpla bir şeyler yap. Oraya nereye gidiyor?
<laughs>
Twerk atmaca. Hadi sen twerk'in ne olduğunu biliyor musun? Twerk pardon.
Evet.
Popo sallama.
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Burayı aa. Ben, ben burayı kazmışım.
Nereye?
Burayı.
Bakalım neredesin? Tam evin dibindesin, seni gösteremiyor.
Buradayım, buradayım.
Çok diptesin. Ha, tam zıpladığında görünüyor. Görünmüyor. Ha, ben zıpladığımda görünüyor.
Burası şu anda.
Ha, dur arkadaşlar ben görüyorum da size göstereyim bakın.
Şurası.
Ben bunu yiyeyim gösterirken.
Burası.
Siz izleyin, ben yiyeyim burada.
Arkadaşlar ben burayı açıyorum.
Ben de geleceğim ya, evde sıkıldım, otur otur.
Aa.
Ne?
Bir tane blok kırdım, aşağısı delikmiş.
Hadi madene. Ay. Çınar popo sal. Ay. Popo kenarı yaparak. E sen kazmışsın bu deli.
<laughs>
Pi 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 pi. Aa ben üstünden geçebiliyorum. Yok geçemiyorum.
Oy.
Ay bana vurdu pislik.
Özür dilerim.
Ödeşelim. Dur. Vuramıyorum dur. Ödeştik.
<laughs> Dur ben burayı toprak yapayım.
Evet ne yapsak? Ben tekrardan balıkçılığa gidiyorum çünkü balıkçılığı çok seviyorum.
Ben de balıkçı çok seviyorum. Oy.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar duydunuz mu? Çok kuvvetli bir patlama seansı gerçekleşti.
Havai fişek mi oluştu lan orada?
Bilmiyorum.
Ben biraz ağaç kazacağım şurada.
Ben de birazcık balık toplayacağım. Yemek. Bir sürü yemek toplayacağım. Stoklayalım bakalım.
Derim ben de bir sürü yaprakları kırıyorum çünkü ee, şey meşe fidanı lazım.
Elma çubuk düşebilir.
Meşe fidanı lazım, o yüzden ben yaprakları kırıyorum. Çubuk da çıkabiliyor, çubuk da lazım. Değil mi?
Ay geldi mi? Yok gelmemiş.
Öf, çıkmıyor ya.
İki saat gelmiyor bu da.
Çıkmıyor ya meşe fidanı.
Yarım ka yok yarım kalır değil. Yazı uçar. Yok ya neydi? Ya, aa bir tane balık geliyor bak Çınar, görebiliyorum.
Evet ben de görüyorum.
Balık geliyor. Yakaladım. Yok gelmedi ya.
Elma çıktı, başka bir şey çıkmadı. Bir tane fidan çıktı sadece.
Yağmur mu yağıyor?
Neyse arkadaşlar, eminim videomuzu beğenmişsinizdir.
Yağmur yağmıyor.
Yağmur yağmıyormuş. Herhalde bir tane şey falan fışkiye. İşte hortum.
Fışkiye evet. Orta.
Bahçelerin, çünkü buradaki... Aa, geliyor. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Diğer bölümde ne yapmamızı istiyorsanız. Ben şunu pişirmeye gidiyorum. Aa, Çınar da buradaymış.
Bu çok kısa olmamış mı?
Sizle hayır on dakika. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.